Arkadaşlar yine bir Ahtapot Adası videosuyla karşınızdayım.
Ne haber?
Hiç iyi değil madem bugün maalesef şu Ahmet Avalığa gitti arkadaşlar. Benim evimi suyla doldurmuş kendi videosunda.
Ya benim evimde suyla doldurmuş var ya, öldüreceğim bak şurada, görüyor musun?
Bak bak bak, tipe bak bak.
<laughs>
Oğlum sen var ya full huzursuzluk çıkartmak için gelmişsin bu adaya ya.
Ya he tamam he.
Ulan bekle sen bekle. Bunun intikamını alacağım ben. Bunun intikamı ağır olacak. Merak etme sen.
Ya ne olmuş şu evini suyla doldurursam ne olacak yani, o kadar
Tamam, ben de senin
Emirhan.
büyütülecek bir şey değil bu.
evini yakında patlattığımda aynısını diyeceğim. Ne olmuş ya diyeceğim böyle.
Oho.
Neyse arkadaşlar.
Bak Emirhan.
Bekle oğlum bekle sen.
Şura.
Ben bunu biraz trollemiştim ama akıllanmadı galiba.
Yok yok, bu akıllanmaz. Ben bunun aklını başına getireceğim. Hiç merak etmesin o.
Lan Adem trolledi diye yaptım zaten.
Lan ben Adem'in trollünü benden niye çıkarıyorsun?
Emirhan'a niye yapıyorsun?
Ben günah keçisi miyim?
Allah Allah.
Ya olsun sana da.
Yok arkadaşlar, vallahi benim en üst kattan başlamam lazım. Evimin içine etmiş ya. Süngeri falan olan var mı bu arada?
Benim yok.
Nerede sünger var oğlum?
Bu arada arkadaşlar çok büyük bir sorunumuz var.
Süngeri bulan bize getirsin.
O da açlık sorunu. Yani hiçbir şekilde karnımızı doyuramıyoruz. Ve ben de son yemeğimi yiyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi.
Aa beyler, size yemek satabilir mi ihtiyacınız varsa?
Senden yemek almam ben.
Yok sağ ol, ben senden gelen yemeği falan istemiyorum. Sen şimdi eşek eti falan
Emirhan,
Tükürüyorsun bana ya.
verirsin bize.
Tükürür tükürür. Uy.
Adem'in bana yaptığı troller karşısında susacak mısın gerçekten?
Susacağım tabii ki de. Hak ediyorsun oğlum, her şeyi hak ediyorsun ya.
Ya alt tarafı bir evini suyla doldurmuşum.
Neyse Ahmetciğim, neyse. Lafı çok dolandırma, yakında görüşeceğiz zaten. Beklemede kal diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Aynen tamam öyle.
<laughs>
Emirhan bu çocuk ne boş yapıyor ya.
Boş abi ya, boş. Boşluk ya bu çocuk. Durduk yere iş çıkardı bize arkadaşlar, baksanıza. Ulan tamamdır. Üst katın tüm suları gitti, çok iyi.
Emirhan istersen yardım edebilirim sana.
Yok Ademciğim, sen de sonra yardımların bir tonunu hepsini karşılıklı yaptığın için ben almayacağım, ben almayayım, sağ olasın.
Öyle olsun, tamam.
Sağ olasın da arkadaşlar. Bir kat gitti neredeyse. Şimdi bize bir kürek daha lazım. Ondan sonra diğer katı yapacağız.
Ee, ne özentisi.
Adem bu özentilik ne? Benim arkamdaki bahçeyi gördün tabii, hemen sen de yapmaya başladın.
Ya bir git.
Değil mi?
<laughs>
Ya oğlum inanamıyorum Ahmet sana ya. Bak ben bir başkan seçileyim. Dua et başkan seçilmeyeyim var ya.
Emirhan.
İçinden geçeceğim senin yani.
Ya sana oy veren kim ya?
İnşallah başkan sen olsun. Oyum sana.
Aha, oyun bana, tamam.
Adem bu kadar özgüvensiz olacağın hiç aklıma gelmezdi ya.
Ya özgüvensizlik ne alakası var özgüvensizlikle ya?
Kendini bile seçmiyorsun da.
Neyse neyse arkadaşlar, biz bir yeterince uzağa gidelim. Tamam, şu anda Adem ve Ahmet beni duymuyordur yüksek ihtimalle. Arkadaşlar bu videoda Ahmet'ten öyle bir intikam alacağım ki bunu yaptığına bin pişman edeceğim onu. Bilerek uzaklaştım beni duymasın diye. Bitti. Yani bunun işi bitti bu çocuğun. Yaptıklarının bedelini misliyle ödeyecek bu videoda. Bitti arkadaşlar, yani her şey bitti onun için. Kimse de kusura bakmasın. Yaptıklarının bedelini fazlasıyla ödeyecek. Abi hiç yemek falan da yok ki, vallahi açlıktan gebereceğiz ya. Neyse ki 6 tane tavuğumuz var. Şimdi onları pişirip yeriz.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Aha tavuk. Tavuk. Gel buraya tavuk. Al bakayım şunu tavuk. Şunu da al tavuk. Oo, burada bayağı bir tavuk var arkadaşlar. Şunları hemen bir öldürelim bakalım. Tamam. 10 tane tavuk etimiz oldu. Bence yeterlidir diye düşünüyorum şu anlık. Biz bir şu evimizi güzelce bir kurutalım. Suyunu falan çıkartalım.
Al ya, yemek sana feda olsun.
Yok, yetmiyor bu.
Yemek sana feda olsun.
Ya sus ya sus.
Yetmiyor, biraz daha ver.
Git Adem ya sen de.
Biraz daha, 1,5 canım var.
Yemek ver yemek. Vermiyorum. Vermeyeceğim.
Baba oradan kavga sesleri geliyor ya. Tamam, en son buraları kırıyorduk. Güzelim evimizi daha taşınmadan mahvettiler ya. Şimdi arkadaşlar suyun şöyle kök taraflarına koymamız lazım. Suyu adam nasıl bir yere koyduysa yarım basamakların içine koymuş. Bir dakika, bu yarım basamakları kırmam lazım ya. Of.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Evet, suların gitmesine bayağı bir az kaldı. Üst kat gitti arkadaşlar. Şu anda sıra burada. Tamamdır. Şimdi buraları da toprak yapacağız ve böylelikle su kaynağını kurutacağız ve suyumuz gidecek. Ha, bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen 5'ten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman videomuza geçelim. Oh, işte bu. İşte bu, suyumuz gitti be.
Ne oldu?
Yes. Ne?
Ne oldu?
Su gitti. Ne oldu?
Oh, cillop gibi ev yapmışsın ha sen.
Aa, Adem ne yazıyor? Beyler çok güzel bir fikir buldum. Bir dakika, ne fikri? Adem nerede bu arada harbiden?
Oo, mantıklı, ormancı olacak.
Ormancı. Aa, aslında odun falan kastırabiliriz Adem'e. Çok mantıklı. Sakın ağaçlarımı yakmayın. Ünlem ünlem ünlem. Tam yakmayız ya.
Bütün ağaçları yakacağım ben, ormanı küle çevireceğim.
Kötü insan ya. Tam kötü insan. Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın kesinlikle. Like'larınız bizim için çok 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 önemli. Ayrıca eğer kanala abone değil ve bildirimleri açmadıysanız onları da hemen yapabilirsiniz. Bir kişi deyip geçmeyin. Bayağı bir önemli like ve abone olmanız. Ayrıca bildirimleri açmanız.
Alo.
Ne oldu?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Yemek istiyor mu?
Hayır istemiyorum, benim yemeğim var çok şükür.
Aferin.
Lan aferin diyor bir de ya. Tamam, bayağı bir uzaklaşmış arkadaşlar Ahmet sanırım. Evimizde normale çevirdik. Şöyle meşaleleri de ekleyelim. İçine canavarlar doğmasın. Ahmet oyundan çıktığı anda işi bitti arkadaşlar. Evini patlatsak mı, ne bileyim ölümcül bir tuzak mı hazırlasak falan bir şeyler yapacağız artık. Değil mi Ahmetciğim?
Ne?
Değil mi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Gel şu meydanı biraz aydınlatalım.
Tamam.
Ya görüyor musun?
Dur.
Çalışıyorum ya. Gelecekteki başkan çalışıyor be.
Ya ben başka.
Yurdu için, toprakları için çalışıyor. Hey maşallah.
Bekle, bende bayağı kömür vardı. İmran bayağı bir meşale yaptım.
Lan sen meşale yapana kadar ben tüm meydanı aydınlattım zaten. Bir dakika arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Adem gelsene, Ahmet'in koyunlarını falan öldürelim.
Efendim. Oo.
Ses ol, ses ol, ses ol.
Lan ne yapıyorsun siz burada?
Ne oldu? Ne oldu?
Ulan!
Ne oldu? Aa, öleceğim, öleceğim.
Ulan ben bunu ne çabayla yaptım.
Ne oldu oğlum? Aa, öldüm.
Emir.
Öldürdü. Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum ne çabayla yaptım ben o inekleri.
Nerede lan eşyalarım? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Ya buğday yok buğday.
Eşyalarımı ver lan.
Ya dur bir dur dur, inekler kaçıyor.
Oğlum eşyalarımı ver. Ya başlayacağım yine ya öf.
Dur dur dur. Kemik nerede, kemik kemik. Heh.
Başlayacağım yine ya öf. Vallahi billahi. Lan ne kadar kaçak bir inek çıktı.
Dur dur dur. Hemen şuradan buğday yapmam lazım. Al buğdayı. Nerede inekler? İneklerim, inekler. İnek.
Al, al sana inek.
Sen mi öldürdün?
Al sana inek.
Gel buraya.
<laughs> Aa kaç.
Oğlum bak sen dayaktan bıkmadın mı bak?
Aa hayır hayır, pardon pardon pardon.
Seni var ya başkan yapanı var ya.
Ahmet.
Gör Adem.
Dur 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 dur.
Ahmet <laughs> Ahmet oyundan çıktı. Ahmet Ahmet dur, öleceğim öleceğim.
Ne?
Kazmamı verir misin eşyalarımı?
Al.
Aa, dur dur, bir kalp bir kalp. Ya kusura bakma da yani sen o kadar evimi falan suyla doldurdun. Yani ben de mecburen böyle intikam almak zorundaydım.
Ya.
Ulan bu daha hiçbir şey arkadaşlar. Bu daha bir fragman. Yakında var ya filmimiz başlıyor. <laughs> Adem de oyundan çıkıp çıkıp duruyor ya. Ahmet yazık yazık, bırak çocuğu ya. Bırak da gelsin oyuna. Lan yerde uyuyoruz, ne oluyor arkadaşlar?
Yo öldüreceğim onu, öldüreceğim. Öldüreceğim onu.
Lan tavuklarımı ver. Pişmiş tavuklarımı ver.
Ya sen neyden bu?
Yine öldürdü.
Al al.
Ver ver tavuklarımı ver, tavukları.
Yemek verdim sana.
Ya hayır, tavuklarımı ver.
Ben 5 tane dana eti.
Lan ver lan tavuklarımı. Oğlum öldüreyim mi lan illa, zorla mı alayım ha?
Ne vuruyorsun oğlum?
Gel gel gel. Hop köpek balığı gibi. Köpek balığı, köpek balığı. <laughs> Bak tavuklarımı verirsen hiçbir şey olmayacak. Ver.
Adem, Adem.
<laughs> Yine gitti.
Bak tamam sen bana dana etlerimi ver. 5 tane dana eti yaptım sana.
Ya tamam hadi 5 tane tavuk etimi ver yeter. Ver.
Dana etini de ver.
Hayır.
Dana eti.
Ne yap?
Adem geldi. Adem geldi.
Lan tamam tamam, gel gel, sakin ol, al dana etini.
Git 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 git.
Gel gel, bırak çocuğu.
Adem.
Çocuğu bırak, yazık, gel bak al dana etini, ver tavuk etlerimi.
Verdim ya.
Ya hepsini ver.
Yemiyor şu an.
Allah aşkına.
Lan.
<laughs>
Hepsini verdim. Envanterimde bir
Ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Oğlum yeter yeter, yazık.
<laughs>
Emre kurtar.
<laughs> Oğlum yazık vallahi yeter.
Dur dur bırakalım, tamam tamam bırakalım.
Bu olay gerçekten fazla uzadı, yeter. Ne oluyor? Tamam yeter.
Git git git.
Tamam hadi git tamam.
Tamam bak, kimsenin kimseyle bir sorunu kalmadı diye düşünüyorum. Sen benim evimi doldurdun, bizim evimizi. Biz de senin koyunlarını, ineklerini öldürdük.
Ama Adem artı bir kaldı. O bana troll de yaptı fazladan.
Artı bir mi kaldı?
Evet bir kere öldüreyim ödeşeceğiz.
Sen beni öldürüp öldürüp duruyordun önceden de.
Bir kere öldüreyim ödeşeceğiz.
Hayır hayır.
Gel buraya.
Ya Adem senin demir setin var, dalsana şu çocuğa.
Canım az, canım canım.
Ya <laughs> vallahi yine oyundan çıktı arkadaşlar, yeter ya. Neyse şimdi biz bir madeni inelim. Lan kılıcım yok. Ahmet kılıcımı ver çabuk.
Dur.
Kılıcımı ver.
Ölüyorum dur ölüyorum.
Hay sakin olun, sakin. Öldü. Arkadaşlar bu iş Bu iş bizi aşar, ben gidiyorum.
Nasıl lan Taktiğim nasıldı?
Vallahi ben gidiyorum.
Nerede Adem?
Ya bırak bırak ben bilmiyorum, ben ilgilenmiyorum.
Adem nerede Adem?
Ne yaparsanız yapın.
Dur dur.
Ahmet aldın mı eşyalarını?
Oldum.
<laughs> Gelişe bak ya.
Adem'in evi de çok güzel la. Ağaç gibi.
Ağaç gibi değil mi? Tam yakmalık.
Vallahi yarısını kemirdim.
<laughs> Kemirdin mi?
<laughs>
Lan. <laughs> Evim burası yok.
Ben madene gidiyorum beyler, görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz hadi.
Tamam ben gidiyorum, bay bay.
Hadi bay bay.
Bak arkamda sakın bir şey yapayım deme valla. Bak ya yok mu bende, ya yok.
Çok az duyuluyor sesin. Git git. Duymuyorum seni.
Seni bir şey yaparsan evime döverim.
Ya yürü git. Aha, Ahmet gitti arkadaşlar. Şimdi plana koyulabiliriz. İstediğimiz gibi bir tuzak hazırlayacağız. Evini patlatasım var. O yüzden bize bayağı bir barut lazım. Şöyle bir Ahmet'in evine girelim. Barutu falan var mı? Yes, 6 tane barut var burada. Bir dakika. Şu burada falan barut falan bir şey var mı? Tamam, herhangi bir şey yok burada. Burada da birkaç tane barut var. Güzel. Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Ah, bir şey yok. Üstte bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Burada da balığı var. Neyse, balığına dokunmayacağım. Evcil hayvanlar önemli arkadaşlar. O kadar da abartmayalım. Bir dakika. Ahmet'in kovası varsa yes, onun balığını alacağım arkadaşlar ve evini patlattığımda balığının da öldüğünü söyleyeceğim ona. Bir dakika. Gel bakalım buraya balıkçı. Tamam. Lan başarım geldi. Hayır. Vallahi anladı. Hayır hayır, anladı arkadaşlar, bir dakika. Hayır hayır hayır, zamanımız az, gelecek buraya. Durun, şuraya cam koymam lazım tekrardan. Lan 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 lan, gelecek. Vallahi gelecek. Axolotl'ımı yerine koy diyor. Dur dur dur. Ne diyor? Çok pis yaparım seni. Ben başka bir Axolotl aldım dedim. Tamam, çok iyi. Gel lan buraya Axolotl. Rengi ne demiş? Rengi mi? Pembe. Pembe. Tamam, pembe. Çünkü onunki sarı arkadaşlar. Bakın onunki sarı. Tamam yazmış. Oh tamam. Ucuz yırttık. Vallahi ucuz yırttık. Bana acil bir cam lazım burayı geri koymam için. Aman neyse ne arkadaşlar. Zaten gelmeyecektir şu anda. Hala madende. Yani ucuz yırttık. Şimdi şöyle Adem'in evindeki sandığı biraz kurcalayacağım. Ne oluyor? Ahmet bir şey yazmış. Neyse şu sandığa bakalım da. Oh yes. İşte bu. 16 tane barut. 24 barut. Oha. Ahmet elmas bulmuş arkadaşlar. Bak bak bak. Ne biçim dalga geçiyor. Çok komik yazacağım. <laughs> Lan Ahmet bekle oğlum sen. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şuradan da bayağı bir kum alalım. 4 tane TNT mis gibi işimizi görecektir. Tamam, şimdi buraya tuzaklı bir sistem hazırlayacağım arkadaşlar. Bu basınç plakasına bastığı anda patlayacak buralar. Ulan Ahmet, ulan Ahmet. Bir dakika, şuraları bir kır. Oğlum bu ne lan böyle? Oha, buraya bir tuzak hazırlamış birisi. Bu ne oğlum böyle? Neyse neyse neyse. Bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar bu kısım. Bir dakika, bloğumuz da yok ki. Tamam, şuraya şöyle yaptık. Buraya da şöyle TNT'leri koyduk. Tamam. Burayı da kapattık arkadaşlar ve buraya da basınç plakalarını koyduk. Tamamdır. Buraya bastığı anda buraları patlayacak ve çok güzel bir intikam olacak. Hadi bakalım, şimdi Ahmet'in gelmesini bekleyeceğiz. Bakalım tepkisi falan ne olacak, çok merak ediyorum be. Tamam, Axolotl da burada zaten. Yani Axolotl'u Güvende yani, emin ellerde, hiç sorun yok. Neyse o gelene kadar arkadaşlar bize eşyalarımızı taşıyalım artık eve. Yeter kardeşim yani, bıktım ya bu dışarıda yaşamaktan. Bu evi boşuna yapmadık sonuçta. Şu sandığı da falan kıralım. Oo tamam. Bir dakika, o eşyaları da alacağım hemen. Şu en üst kata gidelim bakalım güzel güzel. Aha, Adem de oyuna geldi. Adem, Adem çabuk gel Adem. Bir dakika.
Lan odunları nerede?
Adem odunu boş ver. Sakın Ahmet'in evine girme, tamam mı? Tuzak hazırladım, sakın.
Bir dakika bir bakayım.
Dur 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 dur.
Ahmet nerede?
Bak kapının önünde basınç plakası var.
Şuraya bir bakayım.
Bak kapının önünde basınç plakası var.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Bak ona bastan da 4 tane TNT var ve patlayacak. Axolotl da bak burada.
<laughs>
Axolotl'unu aldım, çaktırma. Sonra ona geri vereceğim ama Axolotl'unu. Ya onu da öldürdüğümü düşünecek.
Patlatalım onu da.
Hayır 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 hayır. <laughs> Evcil hayvana zarar yok.
Ne yapalım şimdi?
Valla ben üste taşınıyorum artık evime.
Nerede o? Güzel güzel ya maşallah. Çok güzel olmuş evin.
Teşekkürler. Tamam, şöyle yatağımızı da koyduk.
Hadi kolay gelsin o zaman sana.
Teşekkürler, sağ olasın.
Ben de gideyim şöyle bir yayılayım evimde. Emirhan.
Ne oluyor? Ahmet ne yazıyor? Adem görüyor musun ne yazdığını? Ne? Dur ben de ne yazacağım. Bir dakika, ben de şu iskelet spawner'ı mı?
<laughs> Oha.
Oha, onunla iskeleton farmı yapabiliriz arkadaşlar.
Çalalım mı? Ondan çalacağım ben.
Ulan bir türlü gelmedi ya, bir gelsin de şu tuzağa bir yakalansın. Çok merak ediyorum acaba ne tepki verecek?
Emirhan ben meydan yapacağım şimdi.
Efendim? Meydan mı yapacaksın? Aa dur, ben de yardım edeyim.
Evet. Taş verebilecek misin? Taş lazım.
Hiç taşım yok ya. Dur şuradan kazarız.
Ya tamam ben kazıyorum biraz.
Kırdım spawner'ımı.
Ya. <laughs> Manyak çocuk ya.
Bir şey diyeyim mi Adem? Adem bence yalan söylüyor.
Heh.
Bence kendisine saklayacak. Kendi videosunda yapacak onu. O spawner değerlendirecek.
Aa olabilir. Ben onu spawner bulursam kıracağım kendi videomda.
Bak. Kesin kesin yalan söylüyor bu arada. Kırdım diyor. Neyse tamam tamam tamam. Çok kurcalama, boş ver.
Neyse tamam. Şimdi Emirhan bana bir taş lazım. Taş kırayım ben biraz.
Dur. Bilerek şöyle niye kırdım falan diyeyim. Şöyle daha bir inandırıcı olsun. Bilmiyorum yazmış ulan.
<laughs> Yazamıyor bile.
Yalancı çocuk. Yalancı abi, yalancı ya. Kesin arkadaşlar biz öyle düşünelim diye onu öyle bir yalan uydurdu.
Tamam bir saniye.
Kırdığı falan yok yani.
Mükemmel oluyor şu an.
Tamam.
He bu arada burayı şöyle bir yapalım. Gel ya burası birleşim noktası. Buraya bir tane fişke yapacağım. Bayağı taş lazım bana.
Ne yapacaksın?
Fişke.
Fışkiye hem.
Kendi videomda kazmıştım fişke için malzeme de. Bulamıyorum, kayboldu herhalde.
Kemik tozu var mı? Dur, bende kemik tozu olması lazım. Biraz çimenlendirelim arkadaşlar burayı.
Aa.
Yeşillendirelim.
Şuna bassana Emirhan. Çok güzel olur bak buraya bir tane.
Nereye? Oo dur yapacağım.
Tam buraya.
Lan bir tane kemik tozum varmış. Kemiğim falan.
Bende biraz kemik vardı.
Kemiğim de yok. Lan ne oluyor? Bir dakika, ben kum pişireceğime kum taşı pişiriyorum. Hayır hayır hayır.
<laughs> Burada bir tane ada gördüm ama bilmiyorum.
Ulan heh tamam.
Demir falan var üstünde.
Bir dakika, tekte büyür mü, ne diyorsun?
Hadi hadi. Oo, hop hop hop.
3 2 1. Ya büyümedi ya.
Ya gidiyorum ben ya.
Dur dur dur.
Taş kıracağım biraz.
Oh! Bastım mı?
Gidiyorum ben ya.
Dur dur dur.
Taş kıracağım biraz.
Oh! Bastım mı?
Hayır.
Bastım, basmışım, basmışım ha. Vallahi bastım, yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Hayda, eşyaları da orada. Adem neredesin? Adem oyundan çıktı. Ya ne yaptım ben arkadaşlar? Kemik tozu alacaktım. Bir dakika, acil Ahmet'e yazmam lazım. Ahmet evim patladı.
Creeper geldi.
Vallahi evim patladı yazacağım. Eşyaların <laughs> yerde yazacağım. Ulan geliyorum yazmış. <laughs> Eşyaların yerde. Bir dakika, eşyalarını almayacağım arkadaşlar. Axolotl'ın öldü diyeceğim. Elmas zırh yapmıştım demiş ya. Bir dakika, eşyaları yok olmaz umarım o gelene kadar. <laughs> Lan yazmış. Ben Creeper'ı öldürmeye çalışıyordum ama Creeper patladı bir anda. Hepsi Adem'in suçu yazacağım arkadaşlar. <laughs> Ulan of ya. Neyse neyse, böyle de güzel oldu arkadaşlar. Adem, Adem.
Emirhan az önce oyunum çöktü. Yemin ederim oyunum çöktü.
Oğlum çocuğun evi patladı. Dur dur dur, bir şey yapma. Eşyalarını alma, eşyalarını alma. Böyle kalsın, ben yazdım ona, geliyor.
Kaybolacak ama.
Ben şey dedim, Creeper patladı dedim, tamam mı?
<laughs> Enerjili Creeper deseydim bari. Normal Creeper bu kadar büyük bir derinlik yaratmaz çünkü.
<laughs> Dur harbi öyle diyeyim. Creeper enerjiliydi bu arada yazacağım. Çok fena patladı.
Dur oradan bir taş alayım ya kıyı köşede.
Ya bir git yazmış. Yağmur yağmadı. Bilmiyorum artık, önceki günlerden kalma olabilir. Hem ben niye senin evini patlatayım tuzak yapmak yerine? Oğlum eşyaları kaybolacak.
Ben gidiyorum. Harbi kaybolacak. Bir sandığa mı koysak ya? Sen koysana Emirhan, ben üşeniyorum.
Dur dur dur, gelsin gelsin oğlum, kendisi eşyalarını alsın, kaybolacak.
Emirhan taş toplamıştın sen, versene taşı.
Al. Ya alsansa yazmış.
Yok.
<laughs> Ben de yo yazdım.
<laughs> Geliyor geliyor.
<laughs> Geliyor mu? Nerede?
Lan!
Ne oluyor?
Bu ev ne?
Ahmet bak, biz evi şey yapmaya çalıştık.
Dur sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Creeper'ı öldürmeye çalıştık ama hiper şarjlıydı.
Ya nerede hiper şarjlıydı lan?
Ya ne bileyim, yağmur falan yağmıştı önceki bölümlerde, belki ondan kalmıştır.
Hayır yağmadı, hatırlıyorum.
Bu arada yukarıdaki Exolot'un hasar gördü sanırım, ölmüş galiba.
Ya deme.
Dedim galiba, bilmiyorum ama bir bak yine de.
Bak ölüsü var Exalter'ın, görüyorum ben buradan.
Exolot'un
Adem. Bekle lan bekle sen. Yemin ediyorum var ya.
Ben mi yaptım?
Seni öldüreceğim oğlum.
Ben yapmadım.
Dur ben eşyalarını alıyorum.
Axolotl'un ölüsü mü olur?
Kaybolacak.
Oluyormuş demek.
Al eşyalarını atıyorum buraya.
Buraya koy buraya. Şşş.
Al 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 atıyorum.
Ya!
<laughs> Elmas seti nereden yaptı bu?
<laughs>
Emirhan!
<laughs>
Pardon pardon pardon. Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu. Özür dilerim.
Ben şu evi bir toplayayım var ya.
Dur yardım edeceğim, dur yardım edeceğim.
Etme!
Bekle bekle bekle, yardım ediyorum. Dur yardım ediyorum.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Yardım ediyorum.
Neredesin lan?
Ya yardım da mı etmeyeyim?
Bekle bekle, mesaj geldi bak. Senin var ya.
<laughs>
Bekle. Arayacağım arayacağım dur.
Exaloton ölmüş mü? Exalot Axolotl.
Egzaraton mu diyorsun? Ne diyorsun?
Axolotl <gasps> ölmüş.
Lan oğlum ben yeni aksolotl aldım. Onları evcilleştirecektim. İkisini de birleştirecektim.
Bak bak bak, bir tane daha karşınız bak.
O ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ulan.
Creeper mı patladı?
Evet.
Nerede patladı?
Bak bak diyorum ben sana, inanmıyorsun ya.
Burada.
Her yerde Creeper var. Bak şurada patlamış.
Emirhan gelsene gelsene.
Ne oldu?
Gel tamam, plan çok iyi gidiyor.
Ahmet istersen yardım edelim. Edelim mi? Ne yapalım?
Etme.
Tamam. Bu arada Ahmet, ben Axolotl'ını kurtardım. Creeper vardı ya, dedim o patlar bir şey olur. Al bakalım Axolotl'ını. Dur al, buraya koyuyorum. Sonra teşekkür edersin.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyor?
Niye?
Hani ya ölmüştü?
Ya şaka yaptım. İşte Creeper geldi ya, ben hemen kurtardım onu. Sonra Creeper yanlışlıkla patladı.
Nasıl kurtardı? Creeper nasıl yanlışlıkla patlıyor ve nasıl kurtarıyor?
Ya ne yapayım abi, oldu bir şekilde. Bu Adem'in, hepsi Adem'in suçu biliyor musun?
Ya ben orada kalıyordum ben.
Bak gitti Creeper'ı o patlattı. Şu avalak pat.
Adem?
Hayır ben patlatmadım. Emirhan patladı.
Ulan gel buraya.
Yalan söylüyor.
Nasıl sen patlatmadın?
Yalan söylüyor.
Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar plan bayağı başarılı. Bugün intikamımızı aldık. Sonraki Ahtapot Adası videolarında görüşmek üzere. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.